Canım kızım. Çok korkuttun bizi.
Kartal iyi mi? Bir şey olmadı değil mi ona?
Gayet iyi. Kartal gayet iyi. Bir iki sıyrıktan başka hiçbir şey yok çok şükür.
Halama da sordum, bahçede herhalde bakıyoruz dedi. Yalan söylemiyorsunuz değil mi bana? Bana yalan söylemiyorsunuz değil mi?
Olur mu öyle şey kızım? Olur mu öyle şey? Birazdan gelecek, sen bunları düşünme artık. Olur mu? Hı? Baban her şeyi halleder, sen hiç merak etme kızım.
Özür dilerim baba. Ben seni üzmeyi hiç istemedim.
Biliyorum kızım, biliyorum bir tanem. Biliyorum. Sen artık bunları düşünme, tamam mı? Baban her şeyi yoluna koyacak, güven bana.
Kartal beni bırakacak baba. Artık beni sevmiyormuş. Baba. Baba.
Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey kızım. Yok öyle bir şey. Sen ne zamandır babana güvenmiyorsun? Ne zamandır söyle bakayım. Ben sana söz veriyorum. Eskisi gibi mutlu olacaksınız. Sen şimdi bunları düşünme, tamam mı? Bir an önce iyileş. Ayağa kalk. Kartal'ı da babanı da daha fazla üzme. Olur mu kızım? Kim o kadın?
Kim olduğunun ne önemi var?
Aynen dediğin gibi hiçbir önemi yok. Senin hayatında bir kadın var. O yaşadığı sürece de öyle olacak.
İstediğin her şeyi yaparım. İstersen canımı yoluna sererim ama benden bunu isteme.
İstiyorum canını. Öldün say. Bundan sonra yaşamıyorsun say. Bu işi bitir. Esra'nın yanına dön.
Baba, beni en iyi sen anlarsın. 19 yıl Saadet yengenin üstüne biri çıktı mı karşına? Ben aşık oldum baba. Beni affet, bırak ben gideyim.
Benim kimseden bir şey istediğimi gördün mü? Hı? Hayatımda senden bir kez bir şey istedim. O da kendim için değil. En sevdiğim varlık için.
Baba dün sen güzel dedin. Benimki vefa. Vefanın bedeli diyet. Benim diyetim sana evlatlık etmek, damatlık değil.
Vefanın diyeti. Bu aşktan vazgeçmen. Ömrünü Esra'ya vermen, başka bir şey kabul etmem.
Ya sen aşkı bilirsin. Onun içinde masumiyetten başka bir şey yok. Orada masum bir de bir kız var. Hadi ben kendi ömrüme kıydım. Ona nasıl kıyarım?
Dün silah patladı Kartal. Kurşun namludan çıktı. Ve bu kurşun birini götürecek. Sana tavsiyem. Kurşuna göğsünü aç. Kaderine razı ol. Çünkü hayatta sevdiğini kaybetmekten daha beter bir şey yok. O kurşun sana değil de ona saplanırsa bu dünyada cehennemi yaşarsın.
Hanımefendi ne tarafa gideceksiniz?
Şehir merkezine gidelim lütfen.
Ablacığım burası İstanbul. Beylikdüzü'de oldu merkez. Sen ne tarafa gideceksin?
Taksim'e gidelim. İyi günler. Kartal Bey'le görüşmek istiyorum. Emre Bey orada mı? Bekliyorum.
Aç bir abiciğim şu telefonu artık, aç ya. Efendim? Kim? Tanımıyorum öyle birini ben ya. Ne? Fransa'dan mı? Oh, tamam bağla bakalım. <clears throat>
Emre, rahatsız ettim. Ben Selin, İstanbul'a geldim. Ama Kartal'a ulaşamıyorum.
Ne? Ne işin var senin İstanbul'da ya?
Kartal'a sürpriz yapmak istedim.
Ha, tam zamanında. Göremezsin şimdi Kartal'ı falan.
Neden? Kötü mü durumu? Bana iyi olduğunu söylemişti.
Ay arkadaş bir de arayıp kaza yaptım demiş ya.
Efendim?
Hayır sana demedim. Bak şimdi beni dinle. Şöyle yapacağız. Sen önce bir sakin ol. Sana kalacak bir otel ayarlayacağız. Sonra ben Kartal'la ilgili haberi alınca sana geri döneceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen şimdi takside misin?
Evet, taksideyim.
Tamam, ver bana taksiciyi.
Veriyorum. Arkadaşım sizinle görüşmek ister.
Efendim abi. Ha, o otel mi? Evet abi biliyorum. Tamam anlaşıldı.
Tamam. Arkadaş çocuktaki şansa bak ya. 40 yılda bir çapkınlık yapalım dedi. Onda da bela üstüne bela.
İstersen canımı yoluna sererim ama benden bunu isteme.
İstiyorum canını. Öldün say. Esra'nın yanına dön.
Benim diyetim sana evlatlık etmek, damatlık değil.
Vefanın diyeti bu aşktan vazgeçmen, ömrünü Esra'ya vermen, başka bir şey kabul etmem. Dün silah patladı Kartal. Ve bu kurşun birini götürecek. O kurşun sana değil de ona saplanırsa bu dünyada cehennemi yaşarsın.
Özür dilerim. Keşke arabaya binmeseydin.
Şimdi bunları düşünme. İyi misin? Çok ağrın var mı?
Benim ağrı eşiğim yüksektir biliyorsun.
Sen yanımda olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Babanla kardeşinin de mi önemi yok? Çok üzüldüler senin için. Onlar için güçlü olman lazım.
Anlamıyorsun Kartal. Ben de istemiyorum onları üzmek ama elimde değil. Yapamıyorum.
Şş, tamam, tamam. Bunları konuşmayalım şimdi. Senin iyi olman benim için çok önemli. Bir an önce iyileşmeni istiyorum.
Senin için yaptım. Aşkın kokusu.
Gel.
Kartal Bey, Emre Bey geldi.
Tamam Elif, salonu al, ben geliyorum.
Yok, girmeyecekmiş efendim. Sizi arabada bekliyor.
Ne yapıyorsun burada? Gelsene içeri.
Ben o eve girmem abicim. Sen gel biraz konuşalım.
Ne lan bu gizemli tavırlar? Ne oluyor?
Selin gelmiş abicim. İstanbul'da.
Aziz Bey beni sabaha karşı evden alıp sorguya çekti.
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Bir şey bilmiyorum dedim. Bak Kartal, bu böyle olmaz. Bu işi çözmen lazım.
Ne kolay söylüyorsun. Çözmem lazımmış. Dün çözmeye çalıştım, olanları görüyorsun.
Abi yapacak bir şey yok. Bu sevdadan vazgeçeceksin.
Sen de mi Emre? Aşık oldum diyorum. Benim sevmeye hakkım yok mu?
Ya sen Esra'yla niye evlendin abi, hatırlıyor musun? Yine böyle hastanede sabahladığım bir gün gelip de başka çarem yok evlenmem lazım demedin mi? Yani şimdi sanki Esra ilk defa kendini öldürmeye çalışıyormuş gibi konuşma.
Artık her şeyi göze aldım. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi Esra'nın bileceği iş.
Abi sen Selin'e de mi acımıyorsun ya? Kızın haline baksana. Senin kaza yaptığını öğrendikten sonra yememiş, içmemiş, İstanbul'a koşmuş.
Bu kadar ileri gidemez. Selin'le bir şey olursa Aziz Baba dinlemem, yaşatmam ben onu.
Ah çok güzel söyledin abi. Şimdi aynısını Aziz tarafından düşün. De ki sen Selin'i alıp çekip gittin. Esra da canına kıydı. Aziz yaşatır mı seni zannediyorsun? Yüreğine evlat acısı çökmüş. Bak sen daha iyi tanıyorsun benden. Sırf bir ömür Selin'in acısını çekmen için sana dokunmaz, kızı harcar.
Gece evden aldırdıktan sonra Aziz Baba bunları mı ezberletti sana?
Bak Kartal, ben senin gibi değilim oğlum. Çok açık konuşacağım. Ben korkarım. Aziz Bey benim karşıma geçecek öyle. Normalde altıma yaparım. Senin için sustum lan. Bak abi, sözümü dinle. O kızı bir daha geri gelmemek üzere gönder.
Kaçarız, dünyanın öbür ucuna gideriz.
Dünyanın üzerinde Aziz'in sizi bulamayacağı bir yer var mı abi? Ne kadar sürer sizi bulması? Bir sene, 2 sene?
Emre, bana diri diri mezara gir diyorsun.
Kardeşim, sen o mezara Esra ile evlendiğin gün girdin. Bari sevdiğin kadını çekme şimdi yanına mezara. Bırak yaşasın.